Seda. Big Brother evinden gitmesi en çok istenen sen oldun. Şimdi arkadaşlarınla vedalaş. Unutma, süren sınırlı.
Hakkımı helal et. Helal olsun. Sen de hakkını helal et. Hepinize hakkım helal olsun.
Seda o kadar yemeğini yedik, ettik.
Helal hoş olsun.
Tamam.
Seni çok seviyorum bunu. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Bunu bil, seni çok seviyorum. Her şey gerçekten. Seni çok seviyorum.
Seda, evi terk etmek için 30 saniyen var.
İçinde hepinizi çok seviyorum. Kırdığım kim varsa hakkınızı helal edin. Hayır o kalsın sen konta tak.
Bu da benimki.
Seni çok seviyorum. Bütün her şeyim doğruydu sana karşı. Ne olur buna inan. Ne olur. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Ay, çok heyecanlıyım. 25. Tek de yapabilirim. Bravo. Hiç bu kadar uzun süre ayrı kalmamıştık. Sondaki ablamla seni tanıştıracağım.
Bir tanesin ya. Vallahi ne yani? Buradan kameralara sesleniyorum aşığım.
Ben bu çocuktan hoşlanıyorum. Sana dayanamıyorum. Allah kahretsin ya. Zayıf noktam oldun, dayanamıyorum. Canım acıyor.
Bu evde fitne soktuğun için bu evde barınacak gücün, kuvvetin kalmadı.
Hayatım boyunca hiçbir şey başaramadım.
Evet, bu akşam şok üstüne şok yaşayacaksınız demiştim. Big Brother'ın ev halkına verdiği görevle ve ev halkının kararlaştırarak oy birliğiyle evden gönderdiği isim Seda oldu ve şimdi Seda geliyor. Seda gel, gel. Seda, çok ani bir çıkış oldu seninkisi.
Evet. Evet.
Ne hissediyorsun şu anda?
Şu anda çok karışık. Yani hüzün, üzüntü, şaşkınlık. Ya bilmiyorum, insanlar <laughs> daha doğrusu. Her şey çok karma karışık. Şu an toparlayamıyorum.
Peki hemen şunu sormak istiyorum. Ev halkının seni istemediler artık evde.
Evet.
Teker teker senin adının söylenmesi ne hissettirdi sana?
Biliyordum zaten bunu. Hani karşılaştığım ya da ilk defa yaşadığım bir şey değildi. İstemediklerini biliyordum. Ama hani direkt hani görüşme odasında isim yazarken farklı ama direkt surata söyleyince kötü bir duygu tabii ki. Sağlık olsun.
Beklemediğin isimler oldu mu? Misal Alpan.
Yok, şimdi genel olarak herkes Seda dediği için o da o yüzden söylemiş diye düşünüyorum.
Geneli öyle söyledi diye.
Evet. Herkese
Hani aşağı yukarı kestirirsin ya, işte sorun yaşamıştım onunla bununla şunla. Ama Alpan'la
bir sorun yaşamamıştım.
şaşırmadın mı Alpan?
Şaşırmadım çünkü o da hani genele ayak uydurmak istediğini, ev halkına ayak uydurmak istediğini düşündüğüm için.
Peki yine hemen sıcağı sıcağına merak ettiğim başka bir şey. Sana sorduğunda Big Brother, sen mesela Alpan dedin.
Evet.
Neden?
Çünkü diğer arkadaşlarımı seviyorum. Ne kadar tartışsak da problem de yaşasak. Sonuçta 2 aya yakın beraber birbirimize emeğimiz oldu. Kıyamadım kimsenin adını söylemeye.
Arpan da yeni geldiği için aramıza. Ben hatta şey düşündüm. Hani haftaya olursa Arpan'ın adı çıkar diye düşünüyordum. Arpan diyeyim dedim içimden çünkü kimsenin suratına pat diye, tamam görüşme odasına isim yazıyordu ama suratına pat diye de seni gitmeni istiyorum diyemeyeceğim için Arpan da yeni geldiği için daha samimiyet kuramamıştık. Bir bağ oluşmamıştı ne iyi ne de kötü. Arpan demek istedim o anda.
Olur da evde kalırsan diğer hani daha artık samimi olduğun isimlerle de ters düşmek istemedin mi acaba?
Yok.
Hiç onları düşünmedin.
Onu düşünmedim.
Peki Onur'la vedalaşman?
Buraya girmesek.
Girdik bile Seda.
Bilekliğini verdi bana.
Bilekliğini verdi sana giderken.
Evet, ben de kendi bilekliğimi ona verdim.
O çok istediğin şeyi de söyleyemedik. Fırsat da olmadı.
Kulağına söyledim.
Kulağına?
Söyledim. Söyledim, itiraf ettim.
Duyduk biz.
Gerçekten <laughs> çok sessiz söylemiştim kulağında.
Çok sessiz söyledin. Birkaç kez söyledin.
Evet, birkaç söyledim artık.
Sonra bir şeye tamam mı dedin, orasını duyamadım ben. Bir şey bir şey tamam mı?
Şunu söyledim. Dedim ki ne olursa olsun dedim. Hissettiğim sana karşı her şey gerçekti. Çünkü bana işte ağladığında bile rol yapıyorsun, artık gözyaşına bile inanmıyorum falan dedi. Hep beni kullandın dedi. Beni maşa yaptın. Yani hep genel bu tür şeyleri söylediği için gerçekten ben Onur'la ilgili bir nokta kadar bir art niyetsiz ona hep yaklaşıyordum. En temiz, kalbimin en temiz halini gösteriyordum. Onu orada ona ifade ettim. Çünkü biz tekrardan yayına bağlanmadan bahçede yine bir tartışma yaşadık. Bağıra çağıra. Artık inanmıyorum gözyaşına da bana karşı hiçbir şeyine inanmıyorum. Beni hep kullanıyorsun falan dedi. En son dedim ki her şey gerçekten böyle, bunu hisset. Yani o da tamam mı dedim. Yani gerçekten çok doğal halimle şu anda sana hislerimi ifade ediyorum. Gözlerine bakıp öyle söyledim.
Peki en son gözlerine baktın. İnandı mı Onur sana?
İnandı.
En iyi sen hissedersin.
Hissetti.
Hissettin mi?
Evet.
Tamam mıdır bu iş?
Bakalım çıksın da.
Efendim?
Çıksın da. Onu bilmiyorum şimdi o ne diyor ama ben ondan o hissi aldım. Aldım. Yoksa bilekliğini vermezdi biliyorum.
Gözler yalan söylemezmiş.
Söylemez. Ay insanlar. <laughs>
Peki Seda, sen çok hazırlıksız yakalandın.
Evet.
Ani oldu bu çıkışın.
Evet.
Arsel'i de kurtardın bu akşam.
Evet. Evet.
İlk topuklu ayakkabılarını çıkaran sen oldun.
<laughs> Ben fırlattım. <laughs> Aynen.
Ama kendin o kadar şanslı olamadın bu akşam.
Hayırlısı. Hayırlısı böyleymiş.
Big Brother evine, hayallerine ve 1 milyona hiç ummadığın anda veda ettin.
Veda et. Aynen.
Oysa ki sen bu akşam eleme listesindeydin zaten.
Ama
Belli değil tabii ki, izleyici belki artık seni Big Brother evinde görmek istemeyecekti.
evet, evet.
Ama sen daha onu bekleyemeden dediğim gibi çok ani oldu.
Çok ani oldu. Hiç beklemiyordum. Hatta arenayı bekliyorduk, arena olmadı. Artı SMS potansiyelini bekliyorduk, o olmadı. Bir de aniden de isim söyleyince yani çok çok karışık ya. Yani bu hafta eleme geçti. Gerçekten çok değişik. Yani bilmiyorum nasıl ifade.
Seda, biz hafta içi her gün konuşacağız.
Tamam.
Çok dolusun biliyorum.
Evet.
Bizim de sana o kadar çok sorularımız var ki. Ama bak daha önce elenen arkadaşlarım burada. Seda, seni böyle uğurluyorum. Çünkü eve dönmem gerekiyor.
Teşekkür ederim.
Minik kız hoş geldin. Geçmiş olsun.